Hocam şu dileklerimiz artık bir olsun diye bir şeyler yapalım lütfen ya.
Ha, gene dilekler, gene dilekler.
Vardır sizde bir sürü ritüel, bir şeyler, bir çalışmalar.
Var. Var tabii, olmaz mı? Ömür biter bende ritüel ve bende konu bitmez. Ömür biter bende konu bitmez artık.
En basitinden, en eğlenceli yapacağımız.
Tamam, çok basit bak. Biraz önce burada kolyeler gördüm. Kolyelerin uçlarında ipler var. Bu iplerle bir dilek ritüeli anlatacağım size şimdi. Bizim dinimizde iplere üflemek günahtır. Burada ipe üflemiyoruz. Bu konuyu dipnot olarak söylüyorum. Burada sadece kendine ait bir dilekte bulunuyorsun. Özgür iradenle ulaşabileceğin, kimsenin özgür iradesine müdahale etmediğin bir dilek olacak. Yani kimseyle ilgili bir dilek değil bu. Sadece seninle ilgili bir dilek olacak.
Sadece bizimle ilgili.
Hı. Ve biz bu dileği ne için yapabiliriz? İşte sağlığımıza kavuştuğumuz için yapabiliriz. Herhangi bir mala ulaştığımız için yapabiliriz.
Ulaşmak için.
Herhangi bir şeyi, istediğimiz şeyi elde etmek için kullanabiliriz. Benim tek isteğim sizden, tek özellikle uyarım, özgür iradeye müdahale etmeyin, karmaya girmeyin, tekamül süreçlerine müdahale etmeyin, kaşınmayın.
Yani işte başkasının işine burnumuzu sokmayacağız. Kendi işimizden başka hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz, değil mi?
İşte bana Ceyda şunu bana versin, benim hayatıma şu girsin, bu çıksın, böyle şeyler yok.
Heh.
Sadece isteğimizle ilgili. Yapacağımız şey, iki tane ip alıyoruz.
Rengi önemli değil.
Rengi önemli değil. İki tane ip. Ben biri turuncu, biri siyah, iki tane ip buldum şimdi burada. Burada yapacağımız şey, buna bir düğüm atıyorum. Ve dileğime odaklanıyorum. Niyetime odaklanıyorum. Niyetimiz ne olsun?
Bol para diyelim.
Tamam, hadi bakalım. Tez günde iyilikle, kolaylıkla bol para.
Bol ve hızlı.
O bol parayı kafamda netleştiriyorum şimdi. O bol paranın adı ne? İşte tez vakitte 100 bin lira. Attım rakamı şu anda, tamam mı? O bol paraya odaklanıyorum. O 100 bin lirayı gözümün önünde görüyorum. O 100 bin TL yazısını gözümün önünde canlandırıyorum. Ve o 100 bin TL'yi kendimde varmış gibi canlandırıyorum. İlk adım bu. O bende var zaten. Sonra başlıyorum düğüm atmaya. Düğüm atarken bu 100 bin TL bana kolaylıkla gelir. Benim 100 bin TL'm var. Zaten 100 bin TL çok kolayca kazanılır. Bu cümlelerden herhangi birisini kurmaya başlıyorum. Kendime eğlenceli gelen, beni inandırıcı olan, inanacağım bir cümle olacak bu. Ve sürekli her düğümde aynı cümleyi kuracağım.
Her düğümde aynı cümle. İşte nedir? 100 bin lira kazanmak nedir ki? Kolayca kazanırım. 100 bin lira kazanmak nedir ki? Kolayca kazanırım. Benim 100 bin liram var gibi. Şimdi bunu sonuna kadar düğümlüyorum böyle, tamam mı? Benim 100 bin liram var. Benim 100 bin liram var. Benim 100 bin liram var. 100 bin lirayı kolayca kazanıyorum. Rahatlıkla kazanıyorum. Artık cümle dediğim gibi kişiye ait. Ben kendim için hemen şöyle bir cümleyi tam olarak kurayım. İnsanlara da örnek olsun. 100 bin lirayı kolaylıkla, rahatlıkla bu ay içerisinde kazanıyorum. Bu ay rahatlıkla, kolaylıkla 100 bin lira kazanıyorum. Bu ay rahatlıkla, kolaylıkla 100 bin lira kazanıyorum diye bak sürekli her düğümde tekrar ediyorum ve o 100 bin lira görüntüsü gözümün önünde. Hatta mümkünse hani şimdi büyük ihtimalle olur. Ben 100 tane falan düğüm atarım buna. <laughs> 100 her bir düğüm 1000 lira gibi düşün. 100 tane düğüm atılır buna. Şimdi ben bunu attım düğümü diyelim. Hepsini attım. Şimdi atarsam bir 10 saat sürer bu. O kadar da kuvvetli. Tutsana şunun ucunu ya. 2 dakikada atalım hadi. Bak ne yapıyoruz? Hemen makrome gibi, makrome öğrenenler varsa, bilenler varsa çat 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 burada 100 bin lira, bu ay 100 bin lira kazanıyorum. Bu ay 100 bin lira kazanıyorum. Bak 100 bin lira gözümün önünde. Ben o 100 bin lirayı ne yapacağım? Onu da düşünüyorum bir yandan. O 100 bin lira bana niye lazım? Nerede kullanacağım? Nasıl kullanacağım o 100 bin lirayı?
Ve bir yandan da dileğimizi söylüyoruz. Ne?
Şimdi burada önemli olan nedir biliyor musun? Borcu ödemeyeceğim ben o 100 bin lirayı.
Hı.
Bir şeyi kapatmayacağım. Elde edeceğim güzel şeye odaklanacağım. Borcu kapatmak için, dertten çıkmak için düşünmüyorum ben. Şimdi dileklerde en büyük hata insanların yaptığı bu.
Hı hı.
Bir dertten kurtulmak için bir şey istiyorlar ama derde odaklanıyorlar. İşte ben borcumu kapatıyorum diye söylüyor mesela. Ya borcu kapatmak için uğraşırsan borcun büyür. Borç kelimesi seni borca çeker. Ağzınla yaşıyorsun. Hangi kelimeyi kullanırsan onu hayatına çekersin. O yüzden yapacağın şey, ben 100 bin lira kazanıyorum. O 100 bin lira işte
Yurt dışına tatile gideceğim.
helal kız. Yurt dışına tatile gitmek için 100 bin lira. Ama ben o zaman mesela sadece tatile gideceğim derdim. O 100 bin lirayı keyifle yiyeceğim ben. Kuzu çevireceğim. Her öğün kuzu çevireceğim. <laughs> 100 bin lira. Nasıl yenecekse o 100 bin lira. Yani her öğün kuzu çevireceğiz. Dana çevireceğiz biz. 100 bin lirayı böyle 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 böyle. Ya olmadı vallahi olmuyor. Heh. Bırak. Böyle böyle bunu düğümledim ben. Tamam mı? Bileğim kadar düğümlüyorum. Önemli olan o. Bileğim kadar düğümledim. Sonra bunu bileğime bağlıyorum. Bu şimdi normal, bu kalın bir ip ama daha ince bir iple yapmalarını tavsiye ederim. Böyle dikiş ipleriyle falan yapılsın.
Ha.
Tabii canım, bunun kopması önemli.
Ha, o biraz zor konu.
Ha, bu biraz zor kopar. <laughs> Bu kopup gider. Kopması çok da önemli değil. Burada attığımız düğüm önemli aslında. Düğümü yaparken sürekli aynı dileğe odaklanıyorsun ya, böyle şey gibi oluyor. Motto gibi oluyor sana. Benim 100 bin liram var, benim 100 bin liram var.
Görüntü de gözümüzün önünde. Benim 100 bin liram var.
Aynen, görüntü de gözümüzün önünde. Bilekliği takıyoruz, bileklik gözümüzün önünde. Ha, 100 bin lira. Kolayca kazanırım. Bu ay 100 bin lirayı kolayca kazanırım fikri de var. Ama bunu ince iple yapıldığında ve koptuğunda ben şundan emin oluyorum. Ha, yakında geliyor. Koptu mu benim öyle bir inancım var. Mesela o inancı oluşturdum ben kendimde.
Bu koptu mu diyorum ki ya bu aralar gelecek bu, anlaşıldı. Mesajı verdi bana dilek. O yüzden de hep dikiş ipiyle yaparım ben bu ritüellerimi. Yün iplerle bile yapmam. O kalındır. O kadar bekleyemem ben, uğraşamam. Dikiş ipiyle yaparım. Dikiş ipiyle böyle onu saç örgüsü ya da düğüm sayısı kadar uğraş ve koptu mu bil ki gelecek. Hiç şeye gerek yok, tereddüte gerek yok, şüpheye gerek yok. Bilinçaltına sen ne kayıt atarsan o gerçek olur. Senin gerçekliğin senin fikrin kadar. Bunun ben dediğim gibi hani o bileğimden koptu mu o gün bugün yarın geleceğini bilirim.
Böyle sıkı sıkı sarmasına gerek yok değil mi? Yani normal bir bileklik şeklinde sarsın değil mi?
Ya uçkur mu öyle bağlayacaksın zaten? Bağla geç işte yani. <laughs> Nedir bu? O kadar kıymetli mi senin bu bileğin, iplerle doluyorsun, bağlıyorsun.
Ama birer tane birer tane bir tanesi olduktan sonra diğerini yapacağız değil mi?
Bağla geç.
Yani böyle 500 tane yapmayalım.
Ha. Ya evet, insanlar aynı böyle dilek ritüeli buldular mı hemen dilek listesi çıkarıyorlar. Bir tane dileğin olur. O bir tane dileği yaparsın, olunca öbürüne geçersin. Senin bu evrende galiba peşinde şey mi Sebastian gibi durup duracak mı? <laughs> Şunu da istedi yapıveren, bunu da istedi yapıveren. Birini yapsın bitirsin sonra öbürünü iste. Bu bilinçaltı dediğin şey öyle o kadar hızlı çalışmıyor. Sen gel, ben gelmişim 40 yaşına, 40 yaşından beri hani 40 senedir o benle bir ama adım adım gidiyor. 6 yaşında lan anca yetişiyor. Vallahi yetişemiyor öyle çok hızlıca.
Birer tane birer tane değil mi?
Birer tane birer tane. Birer tane birer tane. Biri bitti öbürünü yapacaksın. Biri bitti öbürünü yapacaksın. Bu çok etkili yalnız. Ben bunu yani her ay elimde var mutlaka. 2-3 gün içinde de kopu veriyor. <laughs> 2-3 gün içinde de oluyor.
Ne güzel.
Çünkü şey yok. Bende büyük hedef yok. Büyük hedefler vizyon panosunda durur. Büyük hedefleri vizyon panosuna koyarsın. Böyle küçük hedeflerini bileğine asarsın. Hemen 3-5 gün içinde olacağın şeye odaklanmanı sağlar. Bu çalışma nedir? Senin odaklanmanı sağlıyor. Bu ben düğümleri bağladım diye evren gelip de, aha düğüm bağladı dur çözeceğim onları benim yapmam lazım demiyor. Benim zihnimin oraya odaklanıp bir an önce kendi kendime bu olayı çözmemi sağlıyor.
Tabii zihnin parçalanmasını engelliyor. Bir büyük odak var, bir günlük işler var, bir şu var. Bu da nedir?
Aynen öyle.
İşte tatil parası. Şimdi tatilden gidiyoruz ya. Tatil parasına ihtiyacım var. İşte kuzu çevirme parasına ihtiyacım var. <laughs> Ona odaklanmamızı sağlıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ay ne güzel. Çok teşekkürler ya.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok tam Hıdrellez öncesinde güzel geldi valla.
Evet yani Hıdrellez'de rengarenk ipleri bağlayıverelim işte.
Ha. <laughs>
<laughs> Güle bağlayacağız. Kolumuza da bağlayalım.
Tabii zaten rengarenk dolaşacağız. Ateşlerden atlayacağız bir sürü şey.
Aynen.
Bir tane daha oluversin.
Aynen öyle.